Evet arkadaşlar, şu anda Doğanay T V farkıyla Timur Leng'in mezarındayız ve güzel insan anlatıyor bize.
Bu yer Timur'un mazarı. Burada Timur'un ilk hacası, biri Hazret Mir Said Baraka ve ikinci Hazret Said Umar. Hazret Mir Said Baraka bu ki Hazret Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem avladı. Hazret Said Umar Naqshbandi ustozi hojasi bo'lgan u kishi. Vasiyat bo'lgan. Timur vasiyat qilgan, agar men vafot etsam,
Bir tarafı almıyor.
Ustoz Said Baraka bosh tomonda va Hazrat Said Umar qibla tomonda.
Bu tarafında.
Vasiyat shunda bo'lgan. Siyoh tosh Timurning qabr toshi.
Bu siyah taş.
Siyoh tosh.
Tamam.
Timurning to'rini Mirzo Ulug'bek.
Torunu.
Bu to'rini Muhammad Sulton.
Evet.
Yigirma to'qqiz yoshda vafot etgan Muhammad Sulton va bu binoni Timur to'rini atab qurdirgan. Sababchi burada Muhammad Sulton.
Sağ olun.
Bu tomonda Timurning jujuklari Shohrux va Mironshah va ikkita yosh farzandlari Ulug'bek bog'i.
O küçük var bir de.
Ulug'bek bolalari, farzandlari.
Ee, Uluk Bey'in balaları.
Bale, bu toshlar ramziy tosh.
Evet.
Dahma pastda lahat.
Evet tabi tabi.
Lahatga ruxsat yo'q.
Yok aşağıda o.
Yo'l bor.
Anladım. Ama onu mühim insanlar.
Faqat raislar kirsa kiradi. Podshoh, podshoga ravo.
Tabi padişah. Tabi tabi.
U ham hamma podsho kirmaydi. Shu yerda kirib duo, tilovat chiqib ketadi.
Tabi Allah dua eder bura.
Gap qalbda.
Tamam. Tabi. Bu büyük.
Mirsaid Baraka Hazrat hojasi.
Ha. Evet.
İstanbul'da ben ko'ramiz efendim.
Öyle mi? Çok güzel.
Siz qayerdan?
Rah.
Ben Ankara'dan.
Xo'sh ko'rdik.
Biz Ankara'dan. Hoş bulduk.
Rahmet.
Hoş bulduk. Allah.
Cücüklerden ne işte maşallah.
Jurnalistiz.
Cücükleringiz, farzandlaringiz ne işte?
Çocuklar e, maşina tamir yapıyor.
O'zingiz bolalar nechta? Children.
E, maşina tamir e, iki.
Çocuğunuz nechta diyor. Kaç tane çocuğunuz var?
İki çocuğum var.
Maşallah. O'g'il ikki ikkita.
İki.
Ha, maşallah. Bunda beshta, oltita bo'lsa bir maşallah.
Torunu da var ya.
İnşallah Allah kerim. <laughs>
Ko'p uxlagansiz mashinada.
Rahmet. Allah razı olsun.
Sog' bo'ling.
Rahmet.